O halde çok dikkatli, çok uyanık, çok hesaplı olmak lazım. Allah'ın Resulü on dört asır evvel bizi uyarıyor. Hep söylüyorum. Allah'ın Resulü buyuruyor ki, "Setekûnü fitenün kekıta'il leylil muzlim." Yakın geleceklerde gecenin karanlıkları gibi kopkoyu fitneler zuhur edecek. Fitne, fitne, laiklik fitnedir. Demokrasi fitnedir. Bu kelimeler fitnedir. Sosyal demokrat kelimesi kafir kelimedir, fitnedir. Fitne, fitne, fitne. Öyle fitneler zuhur edecek ki yusbihur raculu müminen ve yumsi kafira ev yumsi müminen ve yusbihu kafira. Sadaka Resulullah. Diyor ki sabahleyin evinden Müslüman çıkan adam akşam evine kafir olarak dönecek. Akşam evindeyken Müslüman olan adam sabahleyin evinden çıkarken kafir olarak çıkacak. Böyle korkunç haller var, işler var, yollar var, Müslümanlar, kardeşler, hacılar, hocalar, efendiler, esnaflar, tüccarlar. Nereye gidiyorsunuz böyle bilmeden, anlamadan? Yusbihur racülü, sabahle, sabahlayacak adam müminen, mümin olarak sabaha kalkacak ama yümsi kafira, mesaiden dönerken kafir olarak dönecek ya. Allah Allah! Sabahleyin bu adam Müslümandı ya, ne oldu bu adama? Laikliği benimsedi, oldu kafir. Gayet basit yani. Bütün bunları anlamamız lazım, anlatmamız lazım. Bunlar ilmi meselelerdir. Vallahi Türkiye Cumhuriyeti'nde belli kesimler, belli sınıflar, belli profesörler, belli insanlar bu gibi şeylerin anlatılmasından vallahi korkuyorlar. Anlatılmasından, laikliğin anlaşılmasından resmen korkuyorlar. Herkesin rahat konuşmasını istemiyorlar. Biz konuşalım, onlar konuşmasın diyorlar. Herkes konuşursa bir takım bir şeylerimiz ortaya çıkar, hırsızlıklarımız ortaya çıkar diye kan ağlıyorlar. Ama konuşmak her insanın hakkıdır. Yani insan hakları deyince insan ile hayvanı ayıran sıfatlardan birisi de konuşmak mı değil mi? Ses gelmiyor. Konuşmak kardeşim. İnsan ile hayvan arasındaki en mühim farklardan birisi de vallahi konuşmaktır. Hayvanlar konuşabilir mi? Konuşamaz. E, kanun çıkarıyor, konuşmayacaksın. Niye lan ben hayvan mıyım? Hayvan mı hayvan? Niye konuşmayayım bakayım sen? Konuşmak bana Allah tarafından verilen bir hak mı değil mi? Niye bu hakkımı kullanamıyorum ulan? Niye bu hakkımı kullandırmıyorsun bana sen? Konuşmamız lazım. Konuşmaktan korkmayın. Meselelerin açıklanmasından korkmayın. Konuşmaktan korkmayın, konuşulmaktan korkmayın. Aleyhinize de olsa konuşulmaktan korkmayın. Bırakın konuşsun herkes. Hocalar, insanlar konuşsun be, susturmayın insanları.
İnsanın haysiyeti, şahsiyeti konuşmasıyla tecelli eder. Susmuş şurada oturan bir adama ben bir puan verebilir miyim? Puan, puan. Konuşmuyor bu adam ne? Nedir bu adam? Hayvan mı, insan mı? Ne düşünüyor, ne bileceğim ben? Konuşursan anlarsın. Konuşursan tanırsın. Konuşursa anlaşırsın. Niye konuşmaktan korkuyor Türkiye? Niye kanun, terörle mücadele kanununa laiklik maddesini koyuyorsun? Şerefsiz oğlu şerefsiz. Niye konuşturmuyorsun? Niye susturuyorsun lan sen? Allah fırsat vermesin bu kafirlere. Allah meydan vermesin bu zalimlere. Uyanık olalım, dikkatli olalım, çalışalım, çabalayalım, çırpınalım. Allah'ın rıza ve rahmetinden uzak düşmeyelim.